29 Aralık Perşembe 2022. 22:27 İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabı, "Ne diyet, ne yalan? Zihnimizde bir insan ve kendi zihni olarak," dedi. İmamoğlu'nun Soylu'na tekrarladığını aradığı iddiaları. İmamoğlu tepkisi geldi. IMM Başkanı Ekrem İmamoğlu. Twitter hesabı, "Yüce Tanrı Tanrı. Yalan, yalan ve o kötü dil eklemenizi tavsiye ederim. İddianızı kanıtlayamıyorsanız, yapmanız gerekiyor. Yüce Tanrı'yı iftira, yalan ve o kötü dil için eklememenizi öneririm. Eğer iddianızı kanıtlayamıyorsanız, bunu yapmalısınız. İstifayı bekliyorum. Bakan, RT Erdoğan pic.twitter.com/J3UCX3PMR Ekrem İmamoğlu 29 Aralık 2022 İmamoğlu, dün bir basın toplantısında, terör soruşturması iddialarını reddetti. Soylu, İmamoğlu'nun söylediklerine cevap vermek için bir basın toplantısı düzenledi. "Beni kendisi aradı," Soylu, İmamoğlu'nun geçmişte ondan yardım istediğini iddia etti. "İmamoğlu beni saygısını sunarak aradı. Belli bir konuda, CHP merkezi benden hoşlanmıyor. Bu konuda bana ne yardım ediyorsun diye sordu, gerekli. Ve yaptık. Whopper, Soylu'nun iddiasından birkaç dakika sonra Twitter'da bir mesaj paylaşan İmamoğlu şöyle yazdı: "Bakan Soylu onu aradığımı ve yardım istediğimi söyledi. Bu kuyruklu bir yalan. İstihbarat, telefon izleme, tüm bilgilere erişme gücüne sahipsiniz. Bunu kanıtlarsanız, istifa etmelisiniz, meydan." Soylu yayında cevap verdi. İmamoğlu'nun bu tweetinin ardından Soylu, canlı bir yayındayken cevap verdi ve bu sefer aşağıdaki iddiayı yaptı. Bu yardımların yasalara uygun olmadığını belirledikten sonra, bu yardım çok doğal olarak el konuldu. İMM'nin başkanı beni aradı. CHP zaten bana karşı. Biz aradaki başka bir telefon görüşmesi geçti. Bundan sonra, CHP karargahı, İçişleri Bakanı öyle dedi.